Ankara. Daha sonradan devrimin başkenti olacak olan Ankara aslında işe milli mücadelenin başkenti olarak başlamıştı. Aydınlar, vatansever kişiler Ankara'ya doğru akın edip Mustafa Kemal'le bir araya gelip milli mücadelenin hangi aşamasında olursa olsun, ne şekilde olursa olsun destek vermek niyetindeydiler. Bu fotoğrafta da Halide Edip Ankara'ya geliyor trenle. Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı kitabında Halide Edip o günü bakın nasıl anlatır. Nisan'ın ikinci günü akşamı alacakaranlıkta Ankara'ya yaklaşıyorduk. Yunus Nadi Bey'in büyük bir heyecanla yanıma gelip "Halide Hanım, istasyon hınca hınç dolu, orada birkaç söz söylemek gerekecek. Bizim adımıza konuşursunuz değil mi?" dediğini hatırlıyorum. Ne söyleyeceğimi pek bilemiyordum ama merak etmeyin konuşurum diye cevap verdim. Oldukça heyecanlıydım. Burası Milli Hareket'in Kâbesiydi. İşte bu ifade çok değerli, değerli dostlarım, çok önemli. Millî Mücadele'nin Kâbesiydi diyor Ankara için. Tıpkı daha sonra Cumhuriyet'in o aydınlık dolu başkenti olacağı gibi.